İyi günler değerli izleyiciler. Bugün yine Balıkesir'de örnek olarak seçtiğimiz bir çiftlikteyiz. Bu çiftlikten size bazı bilgiler vereceğiz ve çiftliğin sahibi de Balıkesir İli Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği Başkanı Sayın Cemalettin ÖZDEN. Ondan da hem birlik hakkında hem proje hakkında hem de hayvancılık hakkında genel bazı görüşlerini alıp bilgiler sunacağız. Daha önce bahsettiğimiz gibi bir proje kapsamında yürüttüğümüz çalışmada değişik uygulamalar yapıyorduk. Bu uygulamalarda yine başarı elde ettiğimiz çiftliklerden birisi de süt çiftliği. Hoş geldiniz Cemalettin Bey. Bize birlik, sağ olun.
Teşekkür ediyorum hocam. Siz işletmemize hoş geldiniz.
Birliğimiz hakkında, bu proje hakkında görüşlerinizi sunarsanız hem bizi izleyen değerli izleyicilerimize bilgi vermiş oluruz hem de sizleri tanıtmış oluruz.
1979 yılında Hayvancılığı Geliştirme Projesi AYGEL adı altındaki bir proje kapsamında kurulmuş bir işletme.
Evet.
O yıldan beri devam ede geliyoruz. 89-94 yılları arasında İtalyanların Tarım Bakanlığı ile yürüttüğü bir proje vardı. Biz orada kayıt tutmayı, küpe takmayı onlardan biraz öğrendik. Akabinde 95 yılında birlikler teşekkül etmeye başladı.
Evet.
1995 yılında Türkiye'de 17 tane birlik kurulmuştu. Biz de ilk kurulan birlikler içerisindeyiz.
Evet.
Balıkesir Damızlık Birliği. Ben kurucu başkanıyım ve o günden bugüne devam ede geliyoruz. Fakat o dönemle bu dönem arasında insanların bilgisi kat kat arttı. İnsanlar artık daha güzel, daha modern, daha bilgili şekilde hayvancılık yapıyorlar.
Evet.
95 yılında kurduğumuz birlik, o günlerde insanlar mısır silajını daha doğru dürüst bilmiyorlardı bile.
Bilmiyorlardı, evet.
Mısır silaj makineleri bile yoktu.
Yoktu.
Tabii o günler kat kat yürüyerek hızlı ilerledik belki.
İlerledi.
Ben şöyle bir kısa bir örnek vereyim. 99 yılında biz Merkez Birliği olarak Avrupa Holstein Federasyonu'na üye olmak için İsviçre'ye gitmiştik.
Evet.
İsviçre Holstein Birliği 100. yılını kutluyor idi. Biz 98 yılında Merkez Birliği'ni kurmuş, İsviçre'de olduğumuz tarihte 10 aylıktık.
10 aylık.
Daha bir yaşında değildik. Ama hızlı ilerledik.
Evet.
Hızlı ilerledik. Ha, bugün Holstein Federasyonu'nun, Avrupa Holstein Federasyonu'nun üyesiyiz. İKAR Değerlendirme Kuruluşu'nun üyesiyiz. Interbull'un üyesiyiz. Birçok yollar kat ettik. İnsanlar demin de dediğim gibi mısır silajını doğru dürüst bilmiyorlardı. Ha bugün Avrupa ülkelerinde %30'larda kaba yem ayrılan arazi varlığı varsa Türkiye'de bu %3'lerdeydi belki.
Evet.
Ama bugün bu kat kat arttı. İnsanlar artık kaba yemin, kesif yemin dengesini, rasyonu, enerjiyi, proteini öğrendi. Beslemeyle ilgili birçok sorunun çözüleceğini tahmin ediyorum.
İnşallah, inşallah. Peki bu projeye yaklaşık Ekim ayında başladık. Bu süreç içerisinde gözlemleriniz neler?
İnsanların kafasına taktığı bir şey var. Şu proteini yeme alacağım. Tamam, o protein ama ne derece protein? Kesif yemden gelen proteinler, kaba yemden gelen proteinler veya dengeleme şeylerini insanlar yeni yeni öğreniyor oldular. Daha da öğrenecekler. İnşallah biz bir 15-16 yıl oldu işte birlikler kurulalı. 115 yıllık Avrupa'daki işletmelerin seviyesine çok yakın zamanda ulaştık diyorum ve ulaşacağız da.
Ulaşacağız diye.
Biz sadece yemdeki proteini, enerjiyi artık konuşmuyoruz.
Evet.
Sütteki yağı, proteini, somatik hücreyi, bakteriyi konuşuyoruz.
Tabii.
Onun için birlik olarak da birliğimiz bir iki ay içerisinde laboratuvarını kuracak, süt laboratuvarını.
Evet.
Artık sütteki değerler de tespit edilip
Tespit edilecek.
üreticimize, tüketicimize, bütün toplumumuza faydalı işler olacak.
Tabii kaliteli süt çok, çok önemli. Yani tabii sütü direkt soğutarak kaliteli süt elde ettikten sonra işletmelere satan çiftlikler süt fiyatlarını normal süt fiyatlarından daha yüksek fiyatlara satıyor.
Yani muhakkak.
Yani vatandaş 750-850 kuruşa, 800 kuruşa satıyorsa onlar yaklaşık 1 lirayı geçiyor ya da 1 lirayı buluyor. Çünkü prim alıyorlar.
Evet.
Bu bağlamda yapılan çalışmada da eğer vatandaşlar bilinçlendirilir ve gerekli sistemler kurdurulursa o zaman çok daha iyi para kazanacaklarına inanıyoruz.
Evet.
En azından Güzel sosyal bir proje olacağına inanıyorum bahsettiğiniz projenin. Bizler de bu projede gerekli desteği vermeye devam edeceğiz. Ve onun arkasından da değişik çalışmalarla Balıkesirli Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği'ni destekleyeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Şimdi Balıkesir Türkiye'de apayrı yeri olan bir il. 2009, 2010, 2011, onu da müjdesini vereyim ben burada.
Evet.
2011. 3 yıldır arka arkaya Türkiye birincisi olan bir ilimiz. Bu nerede? Anaç sığır başına verilen desteklemelerde, buzağı desteklemelerinde, suni tohumlama sayılarıyla, süt verileriyle, süt destekleriyle Türkiye'nin birinci sırada olan bir ili. Konum olarak da Türkiye'nin en büyük süt sanayi bu bölgede. Yetiştiricilerimizin diğer illere göre avantajı daha fazla. Yani bu süt kalitesini çok çabuk daha adapte oldular.
Evet.
İnşallah daha yeni yeni projeleri yetiştiricilerimize sunarız.
İmza atarız. Tabii belli bir süreç anlattınız. Bu süreç içerisinde kendi bünyenizde bazı uygulamalar da yapıyorsunuz. Laboratuvarınız var bildiğim kadarıyla. Neler yapıyorsunuz?
Evet. Laboratuvarımızda somatik hücresinden yağına, laktozuna kadar, antibiyogram testine kadar bütün hizmetleri yetiştiricimize sunuyoruz.
Evet.
O hizmetlerimiz var. Daha büyük cihazlar alıp saatte 400 numune bakabilecek, günde 3000-3500 numune bakabilecek cihazlara geçeceğiz birkaç ay sonra. Suni tohumlamada Türkiye birincisi izledik. Bu light tohumlar değil, spermalar değil. En iyisini seçmeye çalışıyoruz, almaya çalışıyoruz. Artı bizim kendi bünyemizdeki zooteknik ziraat mühendislerinin 7 tanesini çeşitli kurslara göndererek eşleştirme
Evet.
eğitimleri aldırttık. Bunları bilgisayar destekli programlarla eşleştirme programları yapıyoruz. Ha, bu gördüğünüz düveler, genç hayvanlar tamamen eşleştirmeden doğan, rastgele kullanılmış tohumlar değil. Türkiye genelinde baktığımızda Damızlık birliklerinin üyelerinin 125 bin civarında üyesi var merkez birliğimizin. Bunların süt ortalaması 6.000 litre ve üzeri geçmeye başladı.
Anladığım kadarıyla hem teknolojiyi kullanıyorsunuz hem de bilimden uzaklaşmadan eğitimlere devam ettiriyorsunuz.
Evet, evet, aynen öyle.
Bu gerek teknik personelinizin eğitiminde, gerek üyelerinizin eğitiminde söz konusu ki bu kadar hedeflere ulaşmaya başlamışsınız. Tabii bu ülke hayvancılığımız için de gerçekten güzel sonuçlar. Umarım birçok yerde bu sonuçları alabiliriz, bu çalışmalar olur ve ülke hayvancılığımızı geliştiririz diye düşünüyorum.
Birçok yetiştiricimiz yem fiyatlarını konuşuyor, süt ucuz diyor, bir sürü serzenişte bulunuyor ama haklılar.
Evet.
Ya bunu düzeltemiyorsak bizim yemle, sütle işimizin olmaması gerekiyor bir noktada. Tamam, ona bağlıyız ama olmaması gerekiyor.
Evet.
Biz aynı yemle 6 ton süt alıyorsak bunu 7 tona, 8 tona, 9 tona çıkarmamız lazım. Yem süt paritesini arttırmamız lazım.
Evet.
Bu da ıslahla, kayıtlı olacak bir iştir. Yetiştiricilerimiz buna biraz daha dikkat ederlerse aynı yemle 6 ton süt yerine 8 ton süt alarak o aradaki farkı kazanmaları yeterli olacak.
Ben hemen orada şöyle bir cümleye değinmek istiyorum. Aynı yemle değil, doğru dengeli beslemeyle.
Aynen, aynen. Avrupa ülkelerinde, Amerika'da sperma, yani döl verim ortalaması 3'ü geçen ülkeler var. Bizim 1.8, 1.9 aralığında geziyor.
Evet. Doğru ve dengeli beslemeden, doğru yem kaynaklarından olduğunu artık biliyoruz ve bunu da vatandaşlarımıza anlatıyoruz.
Evet. Tamam. Tabii.
Biz de özverilerde bulunup size destek verip çözüm önerileri ortaya koymaya çalışıyoruz. İnşallah dediğim gibi yılın sonunda biz bu projenin amaçlarına da ulaştığını göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
İnşallah.